Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Osmanlı'nın ömrü 750 yıl 760 yıl olduğunun ikinci bölümündeyiz ve en son Sovyetler Birliği'nden buralar çıkmıştı. Burada kaldık. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. Yaşasın, bağımsızlığımızı kurduk. Aynen ya, şükürler olsun. Rusya'dan kurtulduk. Bu ne oğlum? Toprağımı bok gibi ettiniz. Asya'dakileri de etkinleştir o zaman. Neden? Savaş açarım. Yeah, tamam. Bir dakika, <laughs> yapamıyorum. Etkinleştiriyorum. Etkinleştir. Oley, etkinleştik. Allah belanızı vermesin. Bu nasıl sınır lan? Bu nasıl sınır? <laughs> Neyse, iyileştim gene de. <sighs> Nereye fethedebilirim ki? Bir şey diyeceğim, bu sadece benim hayal gücüme bağlı. O yüzden linçlemeyin. Haydi. Osmanlı. Efendim. Yardım et. Neden? Kaplumbağa deden. Doğru düzgün bir şey söyle, yardım etmem. Çöküyorum. Kendi bana bana olmaz. Neden? Cumhuriyetim gider. Hadi ya. Lütfen. Yardım et. Yardım et. Kendi bana bağla. İyi. Hadi. Hay babana rahmet. Şimdi seni kim çökertiyordu? Beni mi bu? Hay Allah belanı versin. Yeah. Bir de Pakistan. Ona sonra hallederiz. Tamam, şunu öldür de. Ne istiyorsun lan? Eski padişah, sen Türksün değil mi? Hayır, vatan haini oldum. Türk değilim artık. Vatan haini onu unuttun. Neyse artık gene de bırak. Hey. Sen kimsin lan? Ben Ukrayna. Ne istiyorsun? Şu alttaki Ukrayna kozaklarını bana versene. Hayır. Topraklarını ver ya. Hayır. Uf, iyi. Ne yapabiliriz ki? Asya'da sef. Yok lan, Asya değil. Ne yapsam? Buldum. Şuraya bir tane gemi yollayalım. Bir dakika, kayıtta mıyım ben? Geçtiği yerler lacivert olacaktı. Ve Portekiz'in burasına gelirler. Oğlum ben toprak almayı unuttum. Sen kimsin lan? Ben Osmanlı. Ne yapıyorsun lan? Gemi yolladım buraya oğlum. Niye? Sen şu Portekiz topraklarını kaybettin değil mi? Portekiz benim. İşte Brezilya. Evet. Sadece Fas kaldı. O zaman seni ben alıyorum. Alamazsın.
Puh. Fas'a bakayım bir. Aynen Fas bizde. Evet. Başka ne yapabiliriz? Hey Osmanlı. Sana savaş açıyorum. Ama bak kaybedersen bütün topraklarını. Ben kaybedersem ben de senin bütün topraklarını. Meclisini çağırmak yok. Var. Yok. Var. Yok. Var. Yok. Var. Yok. Var. Yok. Tamam. Korkuyorum. <laughs> Gel lan. Oğlum ben ne yaptım? Lan Türkiye. Türkiye kim lan? Boş ver. Osmanlı işte. Ha. Roma'ya yaklaşıyorum. Lan hayır. Benim gemim bu. Lan. Ha ha ha. Vatikan sen de gel buraya. Başkent aldım mı lan ben? Hayır alamadın. Ulan ver lan başkenti. Hayır. Ve İtalya. Ne? Başkentin düştü. Al. <laughs> İşte. Afrika, Avrupa ve Asya'da topraklarım büyüdü. Ha ha ha. Yıl kaç? Tam 2000 olmuş. Nereye sefere çıkabilirim acaba? Bakayım sıralamalara. Kaçıncı ülkeyim? En güçlü 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Beşinciyim. İşte hepinizi yenmeye geliyorum. Bu ha va va va. Bu arada bu sıralama doğru değil. Biz şu an 6'dayız.
Ve Amerika bir de. Ne yapabilirim? Aha. Türk ülkeleri. Efendim. Turan'ı kurmak istiyorsunuz değil mi? Evet. O yüzden bana katılabilirsiniz. Hayır. Ve sonra ben size bir şey demeyi unuttum arkadaşlar. Ama Osmanlı bu arada biraz önce 2000 değil 1937'de tahta Mustafa Kemal Atatürk geçti. Onun sayesinde bu kadar toprak alabildik. Yani şöyle bu Roma'yı falan fethettiğimiz var ya. Orayı onun sayesinde fethettik. 1999'a kadar yaşadı atamız. Yani tek atamız olmasa da söylüyorum sadece. Şimdi onun yerine Vahdettin geriden geliyor ve çok beceriksiz bir komutan. Duydunuz mu lan? Neyi? Neyi? Osmanlı'nın başına Vahdettin gelmiş bir içsiz. Ben de alamam. Neden? Çünkü daha yeni müttefik oldum ama. Satarsın oğlum. Hayır ya. Tamam. Kendin bilirsin. <laughs> Vahdettin'den toprak alacağım. Bütün askerleri oraya yollayın. Der ve yanlış bir şey yapar. Hayır yapmayın. Geriden bağımsız ediyoruz İtalya'yı. Aa, bir dakika arkadaşlar. İtalya'yı yeniden bağımsız yapıyorum diyeceğim arkadaşlar. Şurası bizim toprağımız diye karıştırmayın. Burası bizim toprağımız diye karıştırmayın. Şurası bizim toprak. Yani burayı Avustralya Macaristan İmparatorluğu var ya. Hadi. Ve geriden geliyor. Öyle yeniden kuruldum. O zaman Portekiz sen de geriden. Teşekkürler. Başka ne yeniden getirelim? İşte buldum. Sıkıştıracağım seni. Bana sıkacaksın. Hey Rusya. Yani Sovyetler efendim. Yıl 2005 değil mi? Evet. Osmanlı'ya yakın oldu. Evet. Sana Gürcistan'ı vereceğim. Ve Ermenistan'ı bağımsız edeceğim. Yeni bir ülke olarak. Ve sonra Osmanlı'yı çoğu ülke sıkıştıracak ve sen de bize destek olacaksın. Tamam. Haydi bakalım. Du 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 du. Du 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 du. Du du. Azerbaycan kurulur. Lan bu ne, ben bunun kurulmasını istemedim. Sana lan, istediğim zaman kurulurum.
Gel buraya Osmanlı. O zaman ben de burayı. Lan bir tek Suriye kalmadı. Neyse Avrupa var. Şöyle. Lan bu ne? Fransa sıra sende. Tamam. Bir dakika. İtalya efendim şovunu yap. Okey. Ve sıra bende. Ulan ne yaptınız? Şu serviyi imzala. Evet, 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 evet. Hayır. Bunu imzalamayacağım. Buralar benimdir. Oğlum ben yanlışlıkla video açmışım lan. Puh. Ben burayı sana emanet ediyorum. Tamam. İşte alacağım seni. Benim de süngülerim var. Ama bununla yetinmeyeceğim. Yeni ülkemin adı Türkiye. Misak-ı Milliğini kuracağım. Yıl 2010, 2015. Haydi Türkler. Sizi bir kere yendim, bir daha yenerim.